Şimdi tabii Temmuz ayında emekliler maaşlarında artış görecekler ama Temmuz'dan önce tabii Kurban Bayramı yaklaşıyor. Dolayısıyla Kurban Bayramı ikramiyesi var. Ancak tabii şu anda o kesin karar açıklanmadı ama Kurban Bayramı 15-19 Haziran arasında, daha doğrusu 16'sında başlıyor Kurban Bayramı. 16-19 arasında idrak edilecek.
Evet.
Dolayısıyla o tarihlere rastlayan maaş günleri var emeklilerin. Bu yüzden de emeklilere ikramiye ile birlikte acaba erken maaş ödenir mi? Bu da gündemde. Önümüzdeki günlerde bu netleşir. Çalışma Bakanlığı ya da Sosyal Güvenlik Kurumu bunu açıklayacaktır. Şöyle bir tarihlere bakalım ama öncesinde bir Kurban Bayramı ikramiyesi var.
Evet.
Dediğimiz gibi 15-19 arasında Kurban Bayramı olacağı için bayramdan bir hafta önce ödeniyor ikramiyeler. Bugüne kadar hep öyle oldu. Dolayısıyla 10-14 Haziran arasında ikramiyelerin ödenmesini bekliyoruz. Orada tahsis numarasının son rakamına göre hesaplara yatırılıyor. İkramiyeler biliyorsun. İkramiyeyi Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan maaş alıyor olmak kaydıyla ödeniyor ikramiyeler. Yani maaş alıyorsanız herhangi bir adla, işte iş görmezlik ödeneği olabilir, dul yetim maaşı olabilir, emekli maaşı olabilir. İkramiye bu emeklilerimize veya hak sahiplerine ödeniyor. Şimdi maaş tarihlerine bir bakalım istersen, erken maaş niye olur sözümüzü açıklamaya çalışalım.
Evet.
Memur emeklisi zaten 1-5 Haziran'da alacak maaşını. Dolayısıyla bayramdan önce almış olacak. Ama SSK emeklileri 17'siyle 25-26'sına kadar alıyor SSK emeklileri.
Evet.
Bağkur emeklisi de 25 ile 28 Haziran arasında alacak. Şimdi 17 ile 25 arasında maaş alacak SSK emeklisinden baktığın zaman işte 17'si, 18'i, 19'u maaş gününe denk geliyor. Yani bayram günleri maaş gününe denk geliyor. Ya bayramda maaş yatırılacak ki bu çok olası gözükmüyor. Ya da tüm emeklilere, memur emeklileri zaten alacak, SSK ve Bağkur emeklilerine bayramdan önce erken maaş verilebilir.
Erkenden.
Tabii buna hükümet karar verecek ve açıklanacak. Ama ikramiye 10-14 Haziran'da yatırılacak. Dolayısıyla eğer maaşın da erken yatırılması kararı çıkarsa bu kez ikramiye ile birlikte maaşlar da yatırılmış olacak.
Evet.
Yani 10-14 Haziran tarihlerinde çifte bir ödeme yapılmış olacak emeklilere. Burada az önce söyledim, ikramiye alabilmek için SGK'dan maaş alıyor hale gelmek lazım dedim. Bu da geçtiğimiz haftalarda da konuştuk. Bir kere daha hatırlatalım çünkü çok kısa bir süre kaldı. Eğer emeklilik tarihiniz gelmişse ve dilekçe vermek durumundaysanız bunu 31 Mayıs akşam 24'e kadar başvurunuzu yapmanız lazım ki 1 Haziran'dan itibaren maaş hesabınız başlasın ve ikramiyeyi hak edin. Yani 1 Haziran'da eğer maaş işlemleriniz başladıysa ki Mayıs'ta başvurduysanız başlayacak, siz artık ikramiyeyi hak etmiş oluyorsunuz.
Evet.
Yani bu maaşın size ödenip ödenmemesi, işlemlerin bitip bitmemesine bakılmıyor. İkramiyeyi hak ediyorsunuz. İşlemleriniz bittiği zaman hem maaş farkını hem toplanan maaşı hem de ikramiyeyi birlikte alacak. O yüzden hani emekliliği gelmiş EYT'liler var, diğer sigortalılar var. Bunlar eğer tereddüt içindeyse ikramiyeyi alabilmek için 31 Mayıs gece 24'e kadar başvurularını yapabilirler. Ha, gece nasıl başvurayım? Gece de E-Devlet'ten başvuru yapılabiliyor. Önemli olan o tarihte başvurmuş olmak. 1 Haziran'dan itibaren de maaş hesabı başlayacak.
Evet.
Dediğim gibi erken maaş olası gözüküyor bayramdan önce. Tabii istersen kısaca bu Temmuz beklentileriyle ilgili de konuşalım.
Lütfen.
Önümüzdeki hafta tabii enflasyon açıklanacak 3 Haziran'da.
Evet.
Dolayısıyla Mayıs enflasyonu ki Mayıs ayında enflasyonun en top noktasına çıkması bekleniyor. Merkez Bankası da hatta bununla ilgili bir öngörü de açıkladı. İşte 73 ile 76 arasında bir yıllık enflasyon bekliyor. Yani yılın en yüksek enflasyonuna ulaşmış olacağız. Ondan sonra da düşüş başlayacak. Ama bu Mayıs enflasyonu aslında 5 aylık enflasyonu da etkileyecek. 4 aylık 18'in üzerinde çıkmıştı. 5 aylık eklenecek, bir de Haziran eklenecek. Dolayısıyla bizim beklentimiz hep söylediğim %25-30 arasında bir 6 aylık enflasyon çıkması, 10-15 puanlık da bir refah payıyla birlikte maaş zamlarının 35-40 bandında olması şeklinde. Tabii orada taban maaşın 10 bin liralık taban maaşın arttırılması da söz konusu olabilir. Çalışma Bakanı henüz bu konuda bir çalışmaları olmadığını açıklamıştı ama 10 bin lirada kalırsa şu anda 10 bin liranın altında 3,6 milyon emekli var. Bunların büyük çoğunluğu sıfır zam tehlikesiyle karşı karşıya kalacak.
Evet.
Yani işte emeklinin kök maaşı 6 bin lira, %40 bile yapılsa 8.400 lira olacak. Dolayısıyla bu 8.400 yeniden 10.000 liraya tamamlanacak. Dolayısıyla Ocak'ta da 10.000, Temmuz'da da 10.000 alma tehlikesi var. Dolayısıyla ben taban maaşta da bir artış olabileceğini bekliyorum. Olması da gerekiyor çünkü sıfır zam sıkıntısı olabilir o noktada.
Evet.
Bu erken maaşla ilgili bir açıklama olursa zaten biz de duyurmuş olacağız.
Evet. Emekliye sağlanacak desteklerle ilgili tabii açıklanan maddeler var. Onun da grafiği var. Onu konuşalım isterseniz.
Şimdi Biliyorsun emeklilere bu yıl Emekliler Yılı ilan edildikten sonra bir destek paketi çalışması yapıldığını biz de anlatmıştık buradan. Hatta başlıkları da çıkartmıştık.
Evet.
Birazdan onlardan da bahsedeceğiz. Bunun ilk bölümünü Çalışma Bakanlığı açıkladı ve resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe de girdi. Sonra peyderpey diğerleri de gelecek. Önce bu desteklere bir bakalım, yani başlayan işlere. 81 ilde emekli hizmet masası kurulacak. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda. Evet. Dolayısıyla emekli buraya gidip desteğini alacak veya telefonla arayacak. Bir, yani ne diyeyim, emekli için bir danışman olacak Sosyal Güvenlik Kurumlarında. Dolayısıyla buradan bir hizmet alacak. Bir de Emekliler Gov.tr adresiyle bir emekli internet sitesi kuruluyor. Bu sitede de emeklilerle ilgili tüm desteklerin detayları yer alacak. Onların ihtiyaç duydukları bilgiler de burada yer alacak.
Evet.
Şimdi yazın Kredi Yurtlar Kurumu yazın bir ay her emekli için ücretsiz olacak. Her ildeki Kredi Yurtlar Kurumu yurtları. Dolayısıyla üniversiteler tatile girdikten sonra bu yurtlar belirlenecek. Emekliler Gov.tr'den açıklanacak ve bir ay burada ücretsiz kalabilme imkanı tanınacak emeklilere. PTT Kargo ve PTT Sel'de de indirimler yapılacak. Şimdi bu Kredi Yurtlar Kurumu meselesi tabii emekli hangi ile giderse önceden rezervasyonunu yaptıracak ve oralarda ücretsiz kalacak. Bunu biliyorsun gençler için 2 senedir uyguluyor hükümet. Gençler herhangi bir şehre gittikleri zaman orada Kredi Yurtlar Kurumu'nda kalıyor. Şimdi emekliler de kalmış olacaklar. TCDD trenlerinde %10 indirim ve emekli karta özel indirimler var. Bunlar işte giyimden gıdaya kadar birçok marketle bu emekli kart çıktıktan sonra yapılacak. Bir de sosyal tesisler var. Bu önemli. İşte polis evleri, öğretmen evleri ve diğer sosyal tesisler, kamuya ait sosyal tesislerde diğer kamu görevlileri nasıl %15 indirimli kalıyorsa emekliler de %15 indirimli kalmış olacaklar. Burada tabii bir çekincemiz var. Yani ben onu zaman zaman söylüyorum. Emekli aradı işte, atıyorum Antalya'ya gitmek istedi. Antalya'daki öğretmen evini aradı. Yer yok çünkü öğretmenler dolduruyor derlerse o zaman emeklilere yapılan bu desteğin bir anlamı kalmaz. O yüzden de emeklilere mutlaka oralarda bir kontenjan ayrılması lazım. Şimdiden uyarmış olalım oradaki yetkilileri de emeklileri geri çevirmesinler diye.